Sultan Abdülmecit tarafından Ayasofya Camii'nin restorasyonunda görevlendirilen Fossati kardeşlerin onarımlarını ve restorasyon öncesini gösteren gravürler kitaplaştırıldı. Demirören Yayınları da Abdülmecid'e hediye edilen gravürlerin tıpkı basımı olan Ayasofya adlı kitabı özgün boyutlarında yeniden yayımladı.
Fossati kardeşlerin Ayasofya'nın onarımlarını ve restorasyon öncesini gösteren gravürler kitaplaştırıldı. Demirören Yayınları Sultan Abdülmecit'e hediye edilen gravürlerin tıpkı basımı olan Ayasofya adlı kitabı özgün boyutlarında yeniden yayımladı.
Elimizdeki en güzel belgelerde belki de bu kitapta rastladığımız gravürler.
İtalyan mimar Fossati kardeşler 1847'de Sultan Abdülmecit tarafından Ayasofya Camii'nin restorasyonunda görevlendirilmiş, çizimlerinden oluşan Ayasofya'nın 25 adet gravürünü albüm halinde Abdülmecit'e hediye etmişti. Albüm Abdülmecit'in desteğiyle Londra'da yayımlanmıştı.
Demirören Yayınlarından çıkan bu önemli kitaptan gördüğümüz bir şey var burada. Bir baktığımız zaman burada binalar görüyoruz. Aslında burada bir zamanlar bir Ayasofya mahallesi vardı.
Fossati'nin 1847-49 onarımında öncelikli olarak onarımdan önce yapıyı bir resmettiğini görüyoruz. Mesela bu resimlerinden bir tanesinde cepheye baktığımız zaman cephede mesela dış cephelerinin sadece tek renkli bir sıvayla geçilmiş olduğunu görüyoruz.
Demirören Yayınları tarafından tıpkı basım tekniğiyle basılan Fransızca ve Türkçe olarak iki dilde yayımlanan Ayasofya kitabı büyük boy özel kutusunda ve kişiye özel sertifikalı olarak basıldı.
Onarımdan daha sonraya baktığımız zamansa bu defa Ayasofya'nın tüm cephelerinin sarı ve kırmızı renkte bir derzlemeyle ele alındığını görüyoruz.
Fossati kardeşlerin restorasyonunu belgeleyen bu gravürler Ayasofya Camii'nin onarımlarının tarihi hakkında önemli bilgi ve belgeler sunuyor.
Fossati'nin kendi restorasyonunu aynı zamanda resmetmesi de günümüz açısından, günümüzde bu restorasyonu yorumlama açısından belgesel değer taşıyor.
Efendim, gündem haber kuşağını bu haberle tamamladık. Ben bitiriyorum ama hemen